Seni tuttum da getirdim buraya YouTuber. Gel bakayım buraya. Geç şöyle lan. Heh. <laughs> Evimden asla kaçamayacaksın asla. <laughs> Burada ömür boyu hapis kalacaksın oğlum.
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi korkunç gardiyan bizi hapise attı arkadaşlar. Buradan kaçmak için yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun ve Dorişkon var. Onlarla birlikte bu delikten, bu hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Arkadaşlar gardiyana fark ettirmeden burada güzel bir tesis kurmaya başladık. Ve şimdi yavaştan tesisimizi çalıştırmaya başlayalım. Abi amacımız ne biliyor musunuz? Buradan kaçmak için gardiyana rüşvet vermemiz lazım. O rüşvet için de burada güzel bir tesis kurmaya çalışacağız. Ondan dolayı iyice çalışın. Şimdi kendimize bir tane ray oluşturduk. Ben size çöp getireceğim arkadaşlar. Sizler buradaki çöpleri güzelce böyle işleyeceksiniz, tamam mı? Ondan sonra biz buradaki çöpleri enerji içeceği olarak millete satıp para kazanacağız. Anladınız mı?
Anne, Han Kanalcığım bu kim?
Gerçekten mi kanka, öyle mi yapacağız?
Kübra bu kim lan?
<chuckles> Bu amca niye böyle durmuş?
Bu adam bağırıyor.
Vaa!
Adam şaşkın. Peki bu kim Kübra?
Vaa!
Bu daha kötü.
Bunlar bizden önceki mahkumlar galiba
Bu dışarıda bekleyen gardiyan.
Bu şibili dop, şibili dop.
kanka.
Şibilidop mu?
Aa, hakikaten benziyor ona.
Olabilir. Mantıklı.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar dışarıda bir tane gardiyanımız var. Gördüğünüz gibi buna çaktırmadan şuradaki ürünleri topluyorum. Size getiriyorum. Sizler de işlemeye başlayın. Çabuk çabuk çabuk. Kız ne yapıyorsun Kübra?
Gardiyan bakıyor, bakıyor gardiyan geliyor.
Tuvalet.
Kanka gelsin gelsin, çaktırmadan girin.
Tamam sen at çöpleri kanka.
Şimdi arkadaşlar ben buraya çöpleri atıyorum. Doracığım sen işle. Kübra'cığım sen öğüt.
Tamam abi çalışıyoruz.
Pratik sen ez.
Tamam.
Ben de burada işleyeyim. Heh.
Tamam kanka.
Burada böyle enerji içeceği olarak içiyorum ve güçleniyorum arkadaşlar.
Oo.
Kanka var ya biz bir aya burada belki çıkmamıza bile gerek kalmaz ha, iyi para kazanabiliriz. Ne diyorsunuz?
Burada mı kalalım kanka?
Yani çok güzel olur.
Kanka baksana iyi para kazanıyorsak kalırız, ne diyeyim yani şimdi.
Doğru.
Han Kanalcığım farkında mısın? Çöp içiyoruz, çöp yiyoruz.
Aa doğru ama geri dönüşümlü temizleyip temizleyip götürüyoruz Kübra'cığım bunları. Hani temiz çöp bunlar.
<chuckles>
Dezenfekte yapıyoruz.
Tabii bunlar dezenfekteli çöpler arkadaşlar. Bunlar temiz çöpler. Şimdi arkadaşlar ben sizin çok fazla heba olmanızı istemediğim için buraya bir iki tane çalışan işçi alacağım. Mesela Dora'cığım senin yerine bir tane işçi alayım. Oha Dora'nın yerine Dora geldi.
Benim yerime Fake.
Fakesi geldi.
<laughs>
Kanka yan hapishanede varmış, gönüllü çalışacaklar varmış. Onlara haber verelim.
Tamam kanka onları al. Oha Kübra çıktı.
Aa, kız git buradan, ben gerçek Kübra'yım.
Oha.
Ana klonladılar.
Bakayım. Oha Dora çıktı şimdi.
Aa, Dora çıktı düştü.
Dora bayılmış bende.
Burada da Ahmet çıktı da
<laughs> Ben de.
Fakih Ahmet.
bu fake, bu başka Ahmet aynen.
<chuckles>
Şimdi arkadaşlar ben size daha iyi çalışacak şartlarda bir yer yapmak istiyorum. Hazırsanız güzelce şu arka tarafımızı açıyorum. İşi büyütüyorum.
Ono!
Oha.
Ana bu ne?
Patladı. Korktum.
Şimdi bir tane arkadaşlar yeni yeri buraya kuruyoruz.
Aa.
Hazır mısınız?
Kanka bomba mı patlattın ya?
Ha, Han Kanalcığım bu adam bize bakıyor.
Ödüm patladı.
Bu adam kim?
O da şaşkın Kübra. Adamı patlattık.
Peki şu yukarıdan bakan kim?
Elon Musk'a benziyor.
O ne lan?
<laughs>
Garip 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 tipler var burada.
<chuckles>
Şimdi arkadaşlar kendi güzelce yerimizi güçlendirmemiz ve güvenliğimizi arttırmamız lazım. Ondan dolayı ben arttırabildiğimiz şeyleri vermeye başladım. Siz burada çalışacaksınız şimdilik. Kolay gelsin.
Tamam. Kanka meyve sularımız çok lezzetliymiş de ondan bakıyorlarmış.
Kanka baksın canı çekiyor olabilir ama öyle beleşten yok abi, biliyorsunuz bizi. Beleşten bir şey vermem. Şimdi buradaki işçilerimiz kendi kendine çalışa dursunlar. Canlarım siz çalışın bakayım. Evet bunlar işliyor, bunlar yapıyor. Kübra'cığım sen ne yapıyorsun orada?
Ben de ne yapayım, kitap okuyorum.
Bu ne yapıyor lan? Şşt, dayı ne yapıyorsun? Adam kendi kendine konuşuyor. Garip garip elleri de yumruk yumruk.
Bize çöp getir Han Kanal. Çöp çöp.
Size hemen çop getiriyorum Kübra'cığım.
Bir kamyon istiyoruz kanka.
Han Kanalcığım.
Şu uyuyanları bir dövsene ya Kübra.
Bir kamyon çöp.
Şu uyuyanları bir döv bakayım.
Aa, Kübra Nisa'nın kafasına çakma Dora al.
Şunu da döv. Ha. Bak uyuyor uyuyor. Bak Dora uyuyor. Vur.
Dora niye uyuyor?
Bak Ahmet uyuyor. Heh, ona da vurun. Çok iyi. Devam arkadaşlar. Çalışın. Ben hatta size bir tane işçi alayım. Siz daha rahat çalışın. Ben çünkü çöp getireceğim için. Yan yana kayarsınız, çalışırsınız. Ben de hemen şuradan yeni çöpleri getireyim. Ulan çöp getirip duruyorum. Çok yoruldum ya. Bana bu kadar zor bir işi niye verdiniz arkadaşım? Daha kolay iş yok muydu ya çöpü kendi kendine şey yapan?
Belki daha sonra olabilir.
Bakayım bizimkilerin çöpün durumuna. Çok kötü durumda ya. Vallahi iyi çalışıyorlar ama bizimkiler. Şuradan biraz daha enerji içeceği içelim. Arkadaşlar.
Han kanalın çöplüğünde çalışıyoruz biz.
Heh.
<chuckles>
Estağfurullah, o ne demek ya? Kübra'cığım buradan hep birlikte kaçacağız.
Pratik abi.
Hep birlikte, anladın mı? Ben tek mi kaçacağım sanıyorsunuz?
<chuckles>
Ha?
Zengin olup kaçacağız.
Kanka hem zengin yapacağım size hem kaçıracağım ya. Dert etmeyin abi.
Bir şey diyeceğim.
Şuradaki
Pratik sanki senin sularını içiyor.
kim?
Yo yo ben şey yapıyorum. İçmiyorum. Dezenfekte ediyorum onları.
Hmm.
Arkadaşlar bakın, biliyorsunuz ürettiğimiz malları yemek yasaktır yani. Öyle şeyler yapmayın lütfen. Dikkat edin.
Çok lezzetliymiş kanka, ne yapayım, dayanamadım.
Kankacığım olabilir, dayanacaksın pratik. Bak Kübra da geçen hafta istedi, vermedik kıza.
Evet.
Aa, birden fazla çöp alınıyormuş. Niye söylemediniz la baştan? Ha, en fazla iki taneymiş.
Alınıyor muymuş?
Evet, en fazla iki taneymiş. Şimdi bir tane.
Tamam kanka. Getir bize de.
Oh uyuyun Kübra Hanım, uyuyun. Hepinizin kafasına birer tane şu tencereyle vurayım. Getirdim arkadaşlar, buyurun. Buyurun arkadaşlar. Kübra'cığım senin yerine de aldım bir işçi.
Uyan.
Bu ne lan, yanan adam?
Kimmiş bu?
Bilmiyorum, yanan adam geldi kanka gele gele. Arkadaşlar biraz hızlı çalışıyoruz. Kübra'cığım uyuyan olursa gel buradan kafalarına vursana.
Tamam.
Sana
Kimse uyumayacak. Uyumak yok. Han Kanalcığım buraya kimin resmini astın sen? Bak.
kim o?
Bak.
İşte bu şey değil mi ya? Shinshon King. Büyük ihtimalle yarısı tutmuştur. İsmini de gerisini de tutturamamış olabilir.
Şimdi şuradan bir tane çöp alalım. Bir tane daha alalım. İki tane çöp alma hakkı vermiş. Bu oda niye ters abi? Domuzlar yukarıda garip bir şekilde. Evet, bizimkilere hemen çöp götürelim. Arkadaşlar buradan kaçmak hiç kolay değil. Bakın birbirimize güvenmemiz lazım. Birbirimize ihanet edersek kaçamayız arkadaşlar.
Yok kanka, ihanet yok bizde.
Bence Pratik abi içiyor onları abi, haberin olsun.
Allah Allah.
Bence de.
Bak pratik kanka, herkes şikayet ediyor ha senden.
Kanka. Heh.
Dikkat et.
Bana iftira atmayın arkadaşlar.
Kanka bir göze batmışsın sen. <laughs> Söyleyeyim. Evet.
<chuckles>
Şimdi bir tane günlük çark varmış. Onu çevirelim bakalım şanslı güzel bir şey gelecek mi? Evet. 5 dakikalığına 2x, oha 15 dakikalığına, bir dakika iyiymiş bu ya. Arkadaşlar 15 dakikalığına, pardon 5 dakikalığına x2 alacağız. Yani 2 katı enerji içeceği alacağız. Çok iyi ya.
Kanka.
Heh.
Şurada şey var ya, birisi bakıyor. Diyor ki çalışan.
Kübra'ya görev verdik de Kübra hiçbir görev yapmıyor. Gözünü seveyim ya.
Ya ne demek yapmıyorum? İçeridekileri ben tokatlıyorum. Bir de buradakiler geliyor.
Adamların hepsi uyuyordu. Hepsi uyuyordu adamların.
Ha, yeni uyumuşlardır. Buradakilere vurdum ben.
Bir işçi daha varmış kanka, çalışmaya gelmek istiyormuş. Bakıyor camdan.
İyi kanka onu da alalım.
<chuckles> Duvarın içinde.
Dora'nın... Aa benmişim lan o işçi.
Aa!
Kendi kendimi işe aldım. Çok garip.
Ne?
<chuckles> Kendi kendime çalışıyorum.
<laughs> Evet doğru.
<chuckles>
Şimdi arkadaşlar bizimkiler çalışmaya devam ediyor. Doracığım sen de git orada çalışmaya devam et. Pratik abin de tencereyle kafalarına vursun o tarafın, tamam mı?
Tamam abi, ben gidiyorum.
Tamam siz öyle bir iş yapın.
Pratik abi çekil.
Biz bundan sonra tavacı olacağız kanka. Kafalara indireceğiz tavayı.
Evet abi yeni yer açılırsa sizi oraya tekrardan çalışmak için göndereceğim. Ondan sonra yine usta başısı olacaksınız, merak etmeyin. Sizi hep usta başısı yapacağım ben.
Gel kanka iç şunları.
Kanka bakayım. Pratik az çalışıyorsunuz ya. Bu ne kardeşim 8 tane ya.
Az mı? Bir adam alabilirsin kanka buraya.
Almıyorum ama istemiyorum. Çalışın kardeşim. Ben niye paramı çarçur ediyorum?
Çok yorulduk kanka ama ya.
Birden patrona dönüşmeye başlıyorum değil mi ben?
Hani ortaktık. Öyle demiştin kanka.
Kandırdım sizi oğlum falan diyormuş. <laughs> Her şeyi açıkça söylüyorum değil mi?
<chuckles>
Evet şimdi çokluyu arttıralım. Diğer tarafa hemen gidelim. Arkadaşlar biraz enerji içeceklerimizden içiyoruz değil mi?
Evet.
Şunu da yapalım. Güzel. Hadi kolay gelsin. Bak bak.
Bak bak ben uyuyorum.
Bak uyuyor. Al kafana tava.
Uyuyor, burada da uyuyor. Uyandırın Pratik abi, Kübra abla.
Bu yeni gelen de uyuyor kanka.
Pratik Bey, sizin kendi tarafınız var. Siz orayla ilgilenir misiniz Pratik Bey lütfen?
<chuckles>
İlgileniyorum kankacığım.
Hayır, hepimiz mahkumduk birden beyli falan konuşmaya başlıyoruz değil mi burada?
Burada başka bir şey var mı ya?
Evet.
Yok abi, bunların hepsini maksimuma çekmişiz zaten. Güzel.
Kanka para bozdu galiba bizi.
Yok be kanka, ne bozacak, ayıpsın ya. Şimdi şuradan içeceklerimizi bir alalım. İçelim. Dorişkom sen artık yorulma. Çık kardeşim oradan bakayım.
He.
Bu
Kim
Yine mi fakir lan?
kimmiş?
geldi?
Yine mi fakir lan?
Fakir. Bu fakir fakir.
Kardeşim bu biraz fakire benziyor.
Bu farklı birisi.
Fakir değil de fakire benziyor biraz.
<laughs> Bunun çocuğu
Kimin çocuğu?
da bakan var ya abi.
He.
<chuckles>
Dora ya sen burayla ilgilen ya Pratik abin ilgilensin ama ikinizden biri burayla ilgilenin arkadaşlar. Yani burayı
Ben
Abi
boş bırakmayın.
ilgileniyorum.
ikimiz de ilgilen.
Tamam. İkimiz de duruyorduk.
Kardeşim aynı.
Ben gidip kendi çöplüğümde otlanacağım.
Bak bak Kübra'ya bak. Nereye gidiyorsun lan?
Git kendi çöplüğüme.
Kanka
Benim de çöplüğüm var.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika, bizden gördün kendi tarafına mı çalıyorsun?
Kübra yam...
Hayırdır?
Ha.
Evet, kendime de yapacağım. Gördüm.
İyi, ben de seni mahkuma şikayet ederim şeye.
Bakayım, görmüyor ki bak bu saftirik.
Kanka giderek ortaklık bozuluyor.
Ay, o gördü beni, patakladı.
<laughs> Kanka Kübra'yı yumruk attı. <laughs>
Ha.
<chuckles>
Kübra'yı bayılttı kanka adam. Evet. Arkadaşlar çok acele edin. Yavaştan enerji içeceğini daha da hızlandırmamız gerekiyor. Çünkü neden derseniz bir dakika sonra maalesef ki enerji içecekleri eski şeyine geri dönecek. Ben hazır paramız varken şu arka tarafı da açmak istiyorum. Oha.
Vay.
Ay ne oluyor?
İyi patladı ha bu. Güzel oldu.
Abi bu kim?
Arkadaşım niye uyuyorsun Han Kanal? Uyan Han Kanal.
<laughs>
Kanka tombul kedimiz oldu. Gelir misin?
Abi bak bu kim?
Geliyorum arkadaşlar hemen. Buraları canlandırmam gerekiyordu. Evet bakalım.
Şibili dom kedi.
Tombul kedi.
Gerçekten şimdi bomb kedi var burada ya. Şimdi bir tane daha konteyner konveyör. Oğlum yanlış mı okuyorum diye düşünüyorum her defa.
Conveyor.
Ya başka bir şey gibi geliyor Kübra. Sanki söylediğim şey yanlış gibi. Anladın mı?
Ankara'cığım sana çiçek aldım.
Özür dilemeye mi çalışıyorsun?
Hayır, çöpten çiçek. <chuckles>
Kübra'cığım özür dileyene kadar buraya girmen yasaklandı Kübra'cığım. Çıkar mısın buradan?
Aa, çıkar.
Burayı terk eder misin lütfen?
Gidiyorum. Bütün çöpler sizin olsun.
Olsun.
<chuckles>
Olsun. Bütün çöpler bizim olsun bence de. Şimdi arkadaşlar şuradan enerji içeceklerimizi falan güzelce aldık.
<chuckles>
Pratikle Dorişkom'a orada güzel bir şekilde yine çöp konteynerlarını, konveyörünü çalıştırmaları için malzeme götürmeye çalışıyorum. Bu arada 3 tane yerim var. 3 tane alabiliyor muyum? Evet, artık 3 tane alabiliyoruz. Tek gidişte. Sonuçta 3 tane alanım var benim. Hepsine tek tek götüremeyeceğim için. Oyun böyle bir fayda sağlamış bize. Mesela birinciyi buraya koyduk. Ve her götürüşümüzde fulleniyor. O da çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar burası birazcık...
Hadi çalışalım.
Biz çalışalım burada.
Dora çok hevesli. Hadi çalışın.
Evet, çok eğlenceli.
<chuckles>
Dora İmece'yi seviyor.
Hadi çalışın.
Evet, çok güzel bunları içiyoruz. Biz burada içiyoruz Olsun abinin haberi yok.
<chuckles>
Dora beni kazıkladığını videoda açıklıyor arkadaşlar.
Dora. Çaktırma Dora. Arada bir
<laughs>
Evet.
içeceğiz. Biz yapıyoruz yani.
Evet abi.
Evet arkadaşlar. Olabilir. Afiyet olsun. Ne diyelim artık.
Yani.
Buradakilerin hepsi çok... Oha çok pahalı. Bunlara gücüm yetmiyor ki. Aa burada ben varım lan posterde. Güzelmiş. Şuradan içeyim içeceği. Bakayım pahalı mı? Güzel. Arkadaşlar uyumuyoruz ama ya. Biz buraya çöp getirene kadar ağladık ağladık.
Kanka posteri incelememişsin ama bir şu posteri bir incele de gör.
Niye lan?
Gardiyan yani odasına asmış kanka ya.
Evet abi seni
Yatak odasına.
Lan beni mi asmış?
çok seviyor.
Lan
Evet yatıyor orada
<laughs>
aa! En iyi arkadaşım diye seni asmış kanka, şimdi ben de öyle gözüküyor.
Aa öyle evet bende de benim resmim de asmış.
Kanka sen bakınca sana döndü birden.
Yuh be.
Hayırdır pratik. Dalga geçiyordum ben de, bak başına neler geldi.
Evet.
Şimdi döndürmek için abi tekrardan bir Robux verdi oyun. Ya da 24 saat sonra döndürebilirmişiz. Ben döndürmekten vazgeçtim abi. Döndürmüyorum artık.
Robux'u çöpte mi buluyoruz? Yok. <chuckles>
Kübra'dan isyanlar pratik.
Hayır hayır.
Evet.
Oyunda çöpten bir şeyler buluyoruz ya, o yüzden öyle dedim.
Yok güzel söyledin, ondan dedim isyanlar diye.
<chuckles>
Şimdi arkadaşlar şunları bir yenileyelim. Bizim işçilerimiz, bizim tayfamız çok iyi çalışıyor ya. Ben bu çocuklarla gurur duyuyorum. Evet. Şimdi şuraya bir gelişim yaptırtalım. Daha çok böyle para versin abi bana. Daha çok kazanalım ya. Değil mi pratik abi?
Tabii ki.
Abi siz niye uyuyorsunuz ya?
Gönder gönder.
Uyumayın arkadaşlar, uyumayın.
Kanka şu çöpleri biri getirse bize kamyonla.
Kanka oranın çöple ilgili büyük bir sıkıntısı var.
Uyan güzel.
Çünkü bende para olmadığı için orayı geliştiremiyorum abi. Efendim Kübra'cığım.
Uyan güzel, aç gözünü. Çöpünü yap hemen hemen. Yoksa Han Kanal kızıyor.
Kübra'cığım bakıyorum da geri gelmeye çalışıyorsun. Hayırdır?
Sıkıldım ya, benim orası çok yavaş.
Tek başına olmuyor kanka.
Evet ya kanka tek... Biz dedik Kübra'ya da işte. Yok istemedi kanka. Bak bak geri gelmiş adamlarımı <laughs> dövüyor bir de.
Evet.
Uyuyorlardı ya. Çalışın dedim, çalışın.
Sağ olasın Kübik.
<chuckles>
Şaka bir yana. Evet destek verdiğiniz için de çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ne demek kanka? Beraber kaçacağız bu hapishaneden.
Ne demek?
Tabii ki. Benim kaçmam demek hepinizi helikopterle kaçırmam demek abi. Öyle yani düşünün.
Of.
Şimdi şuraya bir girelim. Şuradaki abimizi güzelce bir coşturalım. Arkadaşlar biraz hızlı yapıyoruz. Çok çöp getirttiniz bana ya. Beni çok yordunuz bugün.
Abi bunun dili 3D. Bakın.
Aa harbi lan.
Aa.
<laughs>
Üstüne çıkılıyor mu diye bakıyorum da yok.
Çıkmaya çalıştım ben de de olmadı kanka.
Evet.
Şöyle bakayım. Burada da bir şey yapamıyoruz. İçecek olması lazım. Kolay gelsin arkadaşlar. Baktınız uyuyan adam var, pat diye vurun uyandırın arkadaşlar.
Tamam.
Hiç çekinmeyin bunlardan, dövün bunları yani.
<laughs>
Şimdi bakayım. Bizimkiler güzel içecekler yapmaya başlamışlar. Arkadaşlar tebrik ediyorum. Çalışmalarımızın meyvesini hep birlikte alacağız. Merak etmeyin. Niye ben öyle niye başbakan gibi konuştum lan öyle?
Vay.
Garip bir şekilde.
Hakan'cığım buradaki kedi niye bu kadar obezite?
Kübra o senin kedine benziyor ya. Ama vücut olarak değil hani surat olarak.
<laughs>
Gerçi suratı da benzemiyor lan. Ama Kübra'nın kedisi de hep böyle yatıyor yani ne zaman görsem.
Evet, kediler genelde yatmayı çok seviyor.
Kübra belki canı sıkılıyordur hayvanın. Hani diyordur ki ulan niye acaba buradayım hani.
E ne yapayım Allah Allah. Kafamda mı gezdireyim? Kedi de şımarık şımarık şey yapmasın canım, tatlı tatlı dursun.
Doğru bak, Kübra'dan çok az haklı isyanlar. Çok haklı sözler.
Çok az haklı.
Çok az haklı. %20 kadar haklılığı var.
<laughs>
Evet. Buradan güzelce topluyorum çöplerimizi. Yalnız gerçekten şu an kaçmak istiyorum abi bundan. Ama arkadaşlar yavaştan ilk bölümümüzün sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölümde daha da kendi yerimizi güçlendirelim, geliştirelim ve harika bir tesis olarak devam edelim arkadaşlar. Büyük ihtimalle ben bir sonraki bölüm öncesi güzel bir para biriktirmiş olurum. Çünkü arkadaşlar buraları falan şakırt şakırt açmamız lazım. Bir sonraki bölümde yavaştan kaçmak için ilk temellerimizi oluşturmamız lazım. Bir de alan olarak çok büyük bir şey kaldığını zannetmiyorum. Bir de Kübra'nın ve Pratik'in değerlerini göstermek istiyorum sizlere. Pratik abim bakalım neler yapmış. Çocuk zaten bize yardım ediyordu ama bakalım neler yapmış görelim.
Pek ben bir şey yapamadım kanka.
Ben açıkçası Kübra'nın yerini daha çok merak ediyorum. Bir ara gitti ya. Ne yaptı acaba?
Ben senden daha iyi yaptım ya.
He.
Bir görsen kıskanacaksın.
Bakacağız. Şimdi ilk olarak Dora'nınkine bakalım.
Abi ben başlamadım ki. Size geldim direkt yardım.
<chuckles>
Dora'da kocaman bir boşluk. Dora'cığım buna basacaksın kardeşim. Şuna basarak başlıyor.
He basayım.
Heh, tamam kardeşim.
Başladım.
Kolay gelsin kardeşim şimdi.
Sağ olun.
<laughs> Şimdi gidelim.
Yardıma geliriz merak etme.
Kübra Nisa'nın mekanına gidelim.
Gel.
Dora'nın deyişiyle mekan. Bak pratik uyuyor bak. Bu Dora mı? Ha, Dora uyuyor. Pratik. Ben de uyuyorum. Kübra sen de bizi burada işçi etmişsin.
Evet, bizimkileri çalıştırıyorum. Ben gidip onlarda çalışıyorum, onlar da bende çalışıyor.
Hepsini anladım. Şu kim? Şunu tanımıyorum maalesef. Her neyse. Şimdi yavaştan pratik abim yerine gidelim. Kübra da kendi yerine bayağı bir geliştirmiş bu arada. Onu da gördük.
Yok be Hakan ağacım, senin kadar olmasa da minik minik bir şeyler yaptık.
Olsun Kübra'cığım, yani sonuçta ilk bölümü neredeyse bitirmek üzeresiniz. Aynı şekilde pratik abim kendini çalıştırıyor burada. Bak pratik çalıştırdıklarına bak Kübra. Ben ve Dora. Bir de pratikler. Evet. Pratik abi belli.
Bunlar benim çocuklarım. <chuckles>
<laughs> Aynen kanka belli. <laughs> <laughs> Kolay gelsin kanka. Şimdi ben buradan ileri doğru gidiyorum. Kendi mekanıma gidiyorum. Mekanıma. Bakma bakma, dövecek bu beni. Arkadaşlar baktırmayın kendinize, tokat atıyor ya, haberiniz olsun.
Hı hı.
Evet ya, gebertiyor.
Yedim tokadını.
Ay herkes uyumuş hemen ya. Şuradan sol baştan tokat.
Tembeller çalışın.
Evet. Arkadaşlar vurun kafalarına. Ben de şöyle bir...
Ben şu Han kanala vuracağım özellikle. <chuckles>
<laughs>
Kübra'cığım neden özellikle Han Kanal diye bir sorsak acaba? Var mı sebebi?
O daha az çalışıyor gibi gözüküyor.
Ha, kesin öyle. Bence en çok orada Han Kanal çalışıyordur.
<chuckles>
Evet şöyle arkadaşlar biraz daha paraları, pardon içecekleri yutalım. İyi ya, neredeyse 5K param olmak üzere gibi. Yani daha 2K olacak da niye 5K olacak diyorsam. Bir işçi daha kiralayalım. Bir tane daha bir sonraki bölümde rahat rahat kiralarız. Evet arkadaşlar, herkesi yavaştan yanıma davet ediyorum başlangıç alanına.
Geliyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün ilk bölümle hapishaneden kaçışın ilk bölümüyle karşılarınızdaydık. Güzel bir tesis kurduk ve buradan kaçmaya yavaştan hazırlanıyoruz. İkinci bölümde büyük ihtimalle kaçarız. Kendinize çok iyi bakın şimdilik. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.